Tamam. Şimdi de doksan sekiz sayısının yedide dördünü bulalım. Önce yedide dördü temsil eden kesri çizelim hep beraber. Bölüyorum kesrimizi yediye. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Kapatıyorum kutularımızı. Şimdi yedide dört kesrini gösterelim. yedide bir, yedide iki, yedide üç ve yedide dört. Gösterdiğimiz kesir çocuklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi eşit parçanın bir, iki, üç, dört. dördü. Nasıl okuyorum bu kesri? yedide dört ya da yukarıdan aşağıya okursam dört bölü yedi. Şimdi ben aslında kutu çizerek doksan sekiz sayısını bölmüş oldum. Ne yaptım? doksan sekizi yedi eşit parçaya böldüm. Böldüğüm için gerçekten şimdi doksan sekizi yediye bölüyoruz. dokuzun içinde yedi, yedi, on dört diyemeyiz. Bir tane. Bir kere yedi, yedi. Çıkarma yapıyoruz. dokuzdan yedi çıkarıyoruz. iki. Komşumuzu aşağıya çağırıyoruz. yirmi sekiz. Şimdi yirmi sekizin içinde yedi arıyoruz. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. dört tane. dördü sonuç bölümüne yazıyoruz. dört kere yedi, yirmi sekiz değil. Çıkarmayı tamamlıyoruz. Sonucumuz on dört. Bu ne anlama geliyor? Her bir kutu on dördü temsil ediyor. Yani bu eşit kutuların her birisi on dört anlamına geliyor. Kaç tane kutu kullandım? bir, iki, üç, dört. Yani ben dört tane on dört kullandım. dört tane on dört matematikte nasıl anlatılır? dört çarpı on dört. Bunu yan yana yapmak zor olacak. Alt alta yapalım. on dört çarpı dört yapıyoruz. dört kere dört, dört, sekiz, on iki, on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere bir, dört. Bir de elde beş. Anlıyoruz ki doksan sekizin yedide dördü, yani burası elli altıdır. Kapatalım.